Oh be, rüyamış.
Bu aralar kamp yapan insan sayısı artış gösterdi.
İnci, acaba biz de mi kampa gitsek?
Olur.
Kamp alanına giderler.
İnci, sen odun aldın mı?
Yo.
İnci, odun toplamalıyız.
Hı, bu da ne?
Birileri bizimle savaşmak istiyor.
Hayır hayır, düşman değiliz, sadece dost olmak istiyoruz.
Hey, siz de kimsiniz? Ne işiniz var burada?
Biz kimiz biliyor musunuz?